Elazığ'da 47 yıldır kesintisiz enerji üretimini sürdüren Keban Barajı ve Hidroelektrik Santrali 2020 yılında ekonomiye 450 milyon dolar katkı sundu. Fırat Nehri üzerinde bulunan Keban HES hizmete girdi. 27 Ağustos 1970'ten 2020 yılına kadar yaklaşık 272 milyar kilowatt saat enerji üretimi gerçekleştirdi. Kurulduğunda Türkiye'de üretilen elektriğin %20'sini tek başına karşılayan Keban HES, 1950'lerde Hirfanlı ve Sarıyar barajlarıyla büyük baraj inşaatı tecrübesini kazanmış Türk mühendisliğinin ortaya koyduğu ilk dev tesis olma özelliğini taşıyor. 8 üniteyle 2020'de 5 milyar 93 milyon kilowatt saat enerji üretimi yapan Keban HES, ülke ekonomisine 450 milyon dolar katkı sağladı. Keban Barajı'na su sağlayan havzalara bol yağış düşmesi halinde 2021 yılında enerji üretiminin yaklaşık 8 milyar kilowatt saate yükselmesi bekleniyor.